Yas hayatın parçası. Tıpkı doğum gibi ölüm de hayatın bir parçası. Ama ölüm dediğimiz şey sadece insani kayıplardan ibaret değil. Hayatımızda şu anda var olan bir şeyin hayatımızdan çıkması gibi. Mesela arabanızı sattığınızda bile onun arkasından yas tutabilirsiniz. Bu bir değişimdir. Hayatınızdan bir şeyin çıkması bir değişimdir. Ve insanda güçlü etkiler yaratabilir. O yası yaşamak çok kıymetlidir ve gerçekten yaşamak önemlidir. Bazen deriz ya hani artık ağlama, artık tamam yeter, tutma yasını. Öyle bir şey değil. Onu yaşadığınız zaman o boşalmayı hayatınızın bir sonraki safhasına daha rahat geçebilirsiniz. Yas tutmak aslında belki hayatımızın bir sonraki evresine, yani o yası ne için tutuyorsak onsuz olan devreye geçiş köprüsü gibi. Bizi oraya hazırlıyor. O yüzden tutulmalı. Düşünüyor olabilirsiniz, yani ne kadar tutmam lazım? Bunun gerçekten bir reçetesi yok. Yani birisi öldüğü zaman işte bir yıl tutacaksınız. İşten ayrıldıktan sonra şu kadar tutacaksınız gibi bir reçetesi yok. Belki de hatırlamamız gereken şey her şeyin geçici olduğudur. Zihnimiz kaybettiğimiz şeyin anılarıyla, oradaki güzel duygularla yaşamak istiyor olabilir. Bu bir keyiftir ve gayet doğal bir istek. Önemli olan bu an. Sonuç olarak yasın içerisinden geçebilmenin en önemli yolu bu ana gelebilmektir.